Hey hak! Perde kurduk, ışık yaktık, gösteririz gölge hayal. Gerçeğin perdesidir bu, sanılmaya martaval. Bu perde başka perde, gölge oyunu perdesi. Karagöz'ü sevenlere işte Karagöz perdesi. Yar bana bir eğlence medet, yar bana bir eğlence medet. Ah, ah, Karagöz'üm gelse de şöyle bir görsek, şöyle bir görsek.
Aha da geldim.
Merhaba Karagöz'üm, uğurlar olsun.
İftar kokuları burnuna dolsun.
<laughs> Eksik olma yahu, eksik olma. Beni yine güldürdün, aman aman yahu.
Ne oldu Hacı Cavcav? Kel kafanı bit mi ısırdı?
Değil efendim, değil değil. Yahu sen biraz göbeklenmişsin sanki.
Pataklarım ha, ağzını bozma.
Canım fena bir şey mi söyledim yahu?
Köftehor, sen köpek yemişsin dedin ya.
Efendim, hiç öyle şey söyler miyim yahu? Yani göbek yapmışsın diyorum, göbek göbek. He.
Ha, ne zaman börek yapmışım?
Allah iyiliğini versin. Hemen saçmalamaya başladın yahu. Kilo almışsın, kilo kilo.
Ha, bizde terazi yok ki. Kilo alıp ne yapacağım yahu?
Yahu nasıl anlatmalı? Şişmanlamışsın, şişmanlamışsın.
Ha öyle söylesene yahu. Hay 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 hay.
Nasıl da fark etmemişim. Çok kilo almışsın, çok.
Köftehor, başka türlü geçinebilir miyim?
Canım, Ramazan'da kilo almanın geçinmekle ne alakası var anlayamadım yahu.
Anlamayacak ne var köftehor? Her akşam birkaç iftara, her gece birkaç sohora gidiyoruz tabii. Tabii bir ayda 22 kilo şişmanlıyorum.
Allah Allah, anlamadım yahu.
Sonra da parasızlıktan Ramazan sonrası 11 ay akşam yemekleriyle idare ettiğim için ayda 2 kilo zayıflayıp gelecek Ramazan'a kadar idare ediyorum. Anladın mı?
He, Allah iyiliğini versin yahu. Bırak şakayı. Ama Karagöz'üm bak, şişmanlık iyi değil. Vallahi iyi değil, billahi iyi değil. Çeşitli hastalıklara sebep olur.
Hay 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 hay. Sen şimdi şişmanlığı bırak da Hacı Cavcav, aklıma bir bilmece geldi.
Hadi bakalım, hatırın kalmasın, sor bakalım.
Ama bilemezsen bize iftara geleceksin, tamam mı?
Anlayamadım yahu, öyle şey olur mu?
Bak pataklarım ha, vallahi pataklarım ha. Bal gibi de olur
yahu. Tamam tamam, kızma kızma. Bilmeceyi bilirsem siz bize iftara geleceksiniz, tamam mı?
Yahu bu işte bir terslik var ama anlayamadım. Neyse, ters oldu ama sor bakalım.
Terstensin bak, terstensin. Kızdırma beni. İyi dinle. Bugün hangi gün?
<laughs> Yahu canım bırak bugünü de sen şu bilmeceyi sor bakalım.
Köftehor, sordum ya.
Allah Allah, sen ne zaman sordun yahu? Bugün hangi gün dedin? O kadar dedin yani işte.
Ya iyi ya, işte bilmece oydu.
Efendim öyle bilmece mi olur yahu? Bunu çocuklar bile cevabını verir. Bugün hangi gün olacak? Tabii ki sen de biliyorsun ki cumartesi.
Bilemedin Hacı Cavcav.
<laughs> Hadi pazar olsun bakalım.
Düşün de öyle cevap ver.
Yahu düşünecek ne var? Cumartesi, pazar. Olmazsa pazartesi, salı, çarşamba ya da perşembe işte.
İyi düşün, iyi düşün. Sonra mızıkçılık yapma.
Yahu kaldı bir gün tabii. Bildim bildim.
Cuma, bilemedin. Al sana, al sana, al sana, al sana.
Yahu dur, tamam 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 tamam. Yahu niye öyle yapıyorsun? Dur bakalım ya.
Ben kaçtım, ben kaçtım.
Yahu nereye kaçtın sen ya? Gel bakalım, gel gel gel. Bilmecenin cevabını ver bakalım. Bilmecenin cevabını.
Ha, şöyle akıllı ol işte.
Allah Allah. Söyle bakalım. Pekala bilemedim ben. Cevabını sen söyle bakalım.
Köftehor, bugün Ramazan günü, Ramazan günü.
Yahu birader, <laughs> böyle bilmecem olur. Sen uydurdun galiba.
Bak baştan kabul etmeseydin.
Haklısın ama haklısın. Bana doğru dürüst bir bilmece soracaksın zannettim. Ne olacak şimdi?
Söyledim ya, bu akşam bize iftara geleceksin.
Ha, iyi iyi Karagöz'üm. Tamam, iftara geleceğim de sen bizi kolay kolay iftara davet etmezsin ya işte. Bu işin içinde bir bit yeniği var ama hadi bakalım.
Bit yemi yok, fare zehri var.
<laughs> Yahu pekala pekala. Sorması ayıp da bize iftarda ne ikram edeceksin söyle bakalım.
Köftehor, biliyorsun, neler getirirseniz onları beraberce
yiyeceğiz işte. Aman Karagöz'üm yahu. Beni bazen kızdırsan da seni görünce rahatlıyorum ya.
<laughs> Bak Hacı Cavcav, bekliyorum ha, tamam mı? Unutma.
Tamam tamam tamam, hadi bakalım, hadi hadi. Tamam tamam. Hadi bakalım, oyunumuz burada sona erdi. Sürçülisan ettiysek affola.